Oğlum ne çok top atıldı lan.
Ne lan ananı s**eyim, içimde hissettim yemin ediyorum.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ne demek niye?
Niye gidiyorsun? İzin verdin mi?
Manitalar beni bekler. Oteldeki.
Güzel, işte bu. İşte bu.
Bu hangi ruh hastası? Abi gitme diye yazan.
<laughs>
<laughs> Git.
Oğlum çocuk gitmemeni çok istiyor.
Oğlum işe gideceğim manyak. Instagram'dan mesaj atmış abi gitme diye. <laughs> Oğlum buradan izliyoruz ya. <laughs> Adamdaki.
Sana dümdüz öyle mesaj atabiliyorlar mı?
Tabi tabi. Takipçilerim atabiliyor. Ama bazen de çok yoğun oluyorum kardeşim.
Aynen. Yok yokun maşallah.
Oğlum birine neydi onun adı? 4 saat sonra dönüş yaptım. Çocuk bana demediğini bırakmamış. Oğlum buradaysan bu arada ben senin erkek arkadaşın mıyım oğlum? Bu tripler ne lan?
Hadi oğlum bir şeyler yapın. Yok kaçtı. Beni niye oyalıyorsunuz böyle şeylerle ya?
Adam yazmış öğle saatinde uyuyorum. Gece işten çıkmışım.
Ne?
<laughs> Adama 5'te yazdım, tamam mı? 12.30 gibi yazmış. Abi Alanya'ya gelsem buluşur muyuz diye.
Tabii tabii canım.
<gasps> Hayır, buluşmak sorun değil. Gerçekten sorun değil. Ama şey neydi onun adı? Aradan 4 saat 4,5 saat geçmiş. Abi senin de takipçin artınca g***in kalktı yazmış.
Haklı.
<laughs> Oğlum uyuyamaz mıyım? Hiç işim olamaz mı yani?
Harbi sen baya yani baya şımardın yani takipçi kazanınca.
<laughs>
<laughs> Ölüyordum.
Alanya şehir olacak. Yaklaşık 6 senedir. Ama babayı olur.
<laughs> Niye ki?
Yazın nüfus 10 milyon oluyor. Kışın 100 bin.
Kışın. Harbiden öyle mi lan?
Öyle. Çünkü turist geliyor sadece yazın.
Oğlum ben zaten dışarı çıkıyorum.
Kışın öyle bir nüfus yok yani.
Full yabancılar var. Türk göremiyorum yani.
Kışın öyle bir nüfus yok.
Sadece turist var anasını satayım. Ama güzel yani.
Türk de var diyor. Türk işte sen varsın ben varım birader. Başka da kimse yok ki. Yani şu an Mahmutlara gidip sürsem Mahmutlar'da 10 kişiyle karşılaşalım. 7-8'i turist. Büyük çoğunluğu da Rus yani. Nasıl aldın lan o kili?
Fuck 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 fuck. Kanka vur şunu artık, vur. Oh, şurayı ittir bari. Ya gibi kalmış mıydı ya?
Öyle bir şey yok ya.
Oğlum bunun nesi mi vardı a**ayım? Şaka yapıyorsun lan. E'sini kullanmadı mı bu? What? Oğlum Pyke E'sini kullandı diye girdim ben. Aha ölmedi lan adam. Ha. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Abi şaka mısınız koyayım ya? Şaka mısınız lan? Kafayı oynatacağım yemin ediyorum ya. Selamünaleyküm. Bu herif ne yapıyor lan? Abi yine mi 10 kişi geldiniz ya? Öl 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 öl. Nice. Ya neyin FF'ini atıyorsun? Al. Tamam evet ver. Erkekseniz evet verin lan. Aynen kanka. Tövbe yarabbim ya. Oyun bitmesin ya. Tutsanıza. Elestable 7. renkli olsun, hoş geldin. Ile başlamış bakalım musibet. Adamın 500 canı var arkadaşlar ve armorum büyü direnci de yok. Canlı girmiş. Bak bu adam mesela 2 level'da falan tekleyebilirim. Dümdüz. Dümdüz tekleyebilirim. Çünkü genelde E açmıyorlar 2 level'da. 3 level'da birazcık daha zor kesmem. Tamam. Herif yani orada dondurmak için elinden geleni yaptı da yine de donduramaz bence burayı. Böyle bir şey var mı a**ayım ya? Ne oluyor lan? <laughs> Oyun bitti bir anda. Poppy ne yapıyor bu arada? Poppy topside oynuyor galiba. Abel. Ananı nasıl alamadım?
Onunu ne yaptın lan? Ne yaptı bu adam? Öldü mü? Ölmedi. Aha! Aha! Ne yapıyorsun oğlum? Ah be. Aa. Abi niye öldüm ben ya? Kanka yapmayın kanka. Yapmayın. Ha? Oynayabiliriz lan. Abi herifin daha ultisi duruyor. <laughs> Herifin daha ultisi duruyor lan. Bravo kanka. Huu. Niye böyle bir şey yaptı ki? Kanka. Ay. Bu kadar kötü oynayabilirdin ya. Bizimkiler fena intiliyor ama. Gerçekten fena intiliyorlar yani. Bir Kian intiliyor, bir gidiyor Graves yakalanıyor intiliyor. Bunu nasıl alacaklar ki? Kayle'la mı? Kanka wait. Lan oğlum ölüyorum lan. Lan lan lan. <gasps> Ödüm bokuma karıştı. Abi intlemeyin ne olur. Oğlum ben yokken niye sürekli fight giriyorlar bunlar ya?
Ay sürekli ben yokken fight giriyorsunuz var ya. Aa Zhonya bastım. Bastım bu arada, gerçekten bastım. Yani bir şey değişmeyecekti galiba. Kyle gelip kesecekti beni zaten. Yani Kyle'a gitmemesinden daha iyi. Poppy'ye gitti. Kyle'a 1000 gold gitseydi daha kötüydü. Kanka bu adamlar niye sürekli 1v5 giriyor ya? Vallahi sürekli aynı şeyi yapıyorlar. Bir dakika.
Evet arkadaşlar koşmaya başladık çünkü
Çünkü çok az vaktimiz kaldı.
son 11 dakika kaldı.
Abi taksiye falan.
Evet.
Pardon. Son 6 dakika kaldı arkadaşlar. Onun için koşturuyoruz.
Ve daha var.
<laughs>
Bitmedi, ben bittim, bu bitmedi. Ama işimi kestim.
Geldik. Sıtkı Usta da şurada zaten. Yaklaştık, şöyle gösterelim. Hemen içeri giriyoruz. Evet arkadaşlar soğuk baklavalar geldi. İki tanesini sen yiyeceksin, iki tanesini de ben yiyeceğim. Sormadık ama muhtemelen 24-25 TL yapacaktır iki tanesi. Senin burada <laughs> içeceklerin duruyor. Hayattan bezmiş bir şekilde.
Çok zor. Gerçekten çok zor.
<laughs>
Ben taktiksel ilerledim diye düşünüyorum ama su bile içsek 8 bardak çok zor.
Yapabileceğin en güzel doğru. Aynen 8 bardak su bile zor. O kadar yemeğin üzerine bir de.
O kadar etin, yemeğin üstüne çok zor. Bir de baklava. Yani bir şey görmeye şu an tahammülüm bile yok. Bırakın yemeği.
Abi
Kendime hala
Hiç vakit kaybetme.
bu arada 800 lira çok rahat harcanmaz mı ya?
inanıyorum.
Ya her şey pahalı zaten.
Güveniyorum.
Hadi baklava.
Böyle taşlı bir mekana gitsen iki tane biter zaten yani.
Şu seni çok zorlayacak diye tahmin ediyorum. 35, 36, 37, <laughs> son 24-25 saniyesi var.
Çok zor kaldı. Ay Eser abi sen daha da şey yaptın. <laughs>
Ya bitti zaten, kaybetti.
Son 16 saniye, 15,
Of çok güzel pizza kokusu geldi dışarıdan ya.
14. Şunu yeseydi arkadaşlar, şunu yiyip şunu içebilseydi alıyordu parayı.
Harbi mi lan?
Evet, çok
Aa ben yapardım bu arada. Gerçi bilmiyorum o anki durumu da belki kusardım. Yapılır da herhalde, bilmiyorum. Yedikten sonra böyle kussak oluyor mu acaba? Öyle oluyorsa yerdim. Azerbaycan Bakü'de dünyaları yedim. Oo.
Yemeğe gidelim. Evet arkadaşlar ilk durak olarak nereye geldik? Stolovaya'ya geldik. Burada ne var? Kahvaltı var. Çok arka tarafı böyle bahçe, arkada horozlar, tavuklar. Tam böyle organik köy havasındayız. Ve ne yapacağız?
Pilavı.
Evet arkadaşlar sofrayı göstermek istiyorum. Soframız geldi. 22 manat herhalde.
Oha bu ne amına koyayım? <laughs> Bu ne oğlum? Haşlanmış yumurta var, normal yumurta var. Çikolata mı o? Çikolata var. Bunun üstündeki ne bilmiyorum. Havuç var. Havuç mu sosis mi lan o? Sosis. Yoğurt var. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Menemen var. Oğlum bu ne ama?
25
Aslan Keko seni. Adamın oyunu yaradı ya. Çok fena yaradı hem de. Adam hakimiyet girmiş bence, o yüzden kaybediyor. Top lane'deyken hakimiyet oynamak çok saçma. En azından ne bileyim kemik zırh ikinci şans falan alsa bu kadar kırılgan olmazdı. Bu adam ne yapıyor abi, sen kaşınıyor ama. Ama yapma, yapma, yapma. Kay nasıl duvardan geçebiliyorsun? Öldür lan. Kanka vursanıza ha. Yan vurmayacaklar zannet. Lan ne yapıyorum lan? Aa, adam ne yapıyor lan? Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Oh. Ölüyorduk. Hayır, yapma. Yapma işte, E'yi kullandım bir de. E'yi kullanmasam yine keseceğim adamı.
Ne? Abone mi geldi?
Ölmedim mi? Ha, öl. Hayır! Hayır, hayır, onu da kesiyordum. Ha, ne koyayım? Oto atak bassam kesmiştim Lucian'ı.
Kanka kaç. Güzel. Dead Dance aldığım zaman ölümsüzüm ben ya. Oha. Kanka yani. Hiç gerek yok böyle zonyalara. Ne oluyor oğlum, sakin lan. Lan CC yedim. Yapma kanka. Kanka. Abi. <laughs> Oğlum ne kadar şanslısınız lan. Hiçbir şey anlamadım fight'tan. Oğlum ben kill alamıyorum ya. GG vallahi tüm oyunları kazandım. Çok garip. Girdiğim tüm maçları kazanıyorum ya. Hayırdır?
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.